Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk kadayıf tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli, içi bol sütlü, üstü bol fındıklı bir tatlı oldu. Hadi yapımına geçelim. Su ve şekeri ocağa alıp kaynatıyorum bir dakika kadar. Sonrasında içine soğuk sütü ilave ediyorum. bir iki dakikada bunu kaynattıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Krema ilave edeceğim. Evet, kremasını da ilave edip güzelce karıştırıyorum ve şerbeti soğumaya bırakıyorum. Dolapta bekletelim ki iyice soğusun. Bu arada kadayıfı hazırlayacağım. beş yüz gram kadar yaş kadayıfım var. Tel tel ayırıyorum. Hiçbir yerinde yapışıklık kalmaması ve güzelce havalanması önemli. İyice ayırıyoruz tellerini. Sonrasında da iki yüz elli gram erimiş ve ılınmış tereyağını üzerine gezdiriyorum. Güzelce de karıştırıyorum. Tereyağı kadayıflarının her yerine bulaşması lazım. Bu önemli. Sonrasında kadayıfı iki parçaya ayırıyorum. Bir parçasını kenara ayırıyorum. Kalan parçayı kadayıfı tepsisinin tabanına güzelce eşit miktarda yayıyorum ve bir ölçek yardımıyla bastırıyorum. İyice bastırıyoruz. Sıkı sıkı olmalı. Sonrasında diğer parçayı da ilave edip aynı işlemi uyguluyorum. Fırınımı yüz elli dereceye ayarladım. kırk beş dakika kadar, e, pişireceğiz. Sonra da kadayıfı ters yüz edeceğiz. Daha düzgün bir görüntü olması için. Ağır ağır pişecek. İçinin iyice pişmesi lazım ki sütle buluştuğunda hamurlaşma olmasın. Evet, bu ilk pişirme oldu. Şimdi kadayıfı ben bir kesme tahtasıyla ters çevirdim. Siz bir tepside kullanabilirsiniz. Üstü bu şekilde çok daha güzel olacak. kırk beş dakika kadar tekrar yüz elli derecede pişirdim ve nar gibi kızarınca fırından çıkardım. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Kadayıf hala sıcak. İstediğiniz boyda dilimleyebilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış. Sonrasında soğumuş olan şerbeti kadayıfla buluşturuyorum. Yavaş yavaş döküyoruz. Şerbetin hepsini kadayıf çekecek ve kabaracak güzelce. Kadayıf çok iyi piştiği için de, de için piştiği için de içinde hiçbir hamurlaşma olmayacaktır. Sütü döktüğünüzde sizi kesinlikle korkutmasın. Şerbeti çekecektir. Bir saat kadar beklettikten sonra da üzerini süslüyoruz. Ben fındıkla süsleyeceğim. Fındığa bir kaşık kadar kakao ilave ettim ki soğuk baklava görüntüsünde olsun diye. Siz dilerseniz eklemeye de bilirsiniz. Son olarak her bir dilimin üzerine birer kaşık fıstık koydum. Bu şekilde iki üç saat kadar dolapta dinlenmesi gerekiyor. Ondan sonra servis edebilirsiniz. Çok lezzetli bir tatlı oldu. Klasik yapılan Ramazan tatlılarına bir alternatif olarak değerlendirebilirsiniz.
Çok çok güzel, bol sütlü, bol fındıklı, içi gayet güzel pişmiş ve kesinlikle hamurlaşma olmamış harika bir kadayıf tatlısı oldu. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Videomda bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın.